Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü Toca Life World'dan galiba yeni bir yer geliyor ama arkadan gelen sesler için sizden çok çok özür dilerim. Şöyle yeni bir yer geleceğini Mix'ten öğrendim. Şimdi hemen Mix'i açıyoruz. Buradan videomuzu açıyoruz. Bu arada arkadan Roblox geçiyor, çok özür dilerim sesten dolayı.
Welcome to OK Street High School, your legendary source of knowledge and wisdom, but way more importantly, the focus of my O K Report, where you and all of my other followers get the latest on fashion, drama,
Arkadaşlar yeni bir yer geliyor ve bakın şöyle göstereyim. Ben bunu nereden anladım? Bakın yanda ne var? Arkadaşlar. Hey to don't like Downland. Yani bu arada yani tercüme ediyor olabilirim ama çok heyecanlıyım. Arkadaşlar baksanıza yeni şey de geliyor. Galiba yeni şey de geliyor. İşte anladınız. Bu arada arkadan kedim uçtu. Bildiğiniz uçtu yani. Hmm, çok heyecanlıyım. Şimdi Mix'i cevaplamak istiyorum. Bu arada siz de şu anda Toca Life World'u açıp bu Mix'e bakabilirsiniz. Ben şu anda zaten baktığımdan ve size ayrıntılı anlatacağımdan saklama alanında çok olmadığından çok böyle ayrıntıya girmek istemiyorum. Şöyle mix var. Ben bunu zaten bakmıştım ama bir de sizlerle bakalım. Şöyle normalde en baştan başlarım ama bu sefer en sondan <laughs> başlayacağım. Ee, bunu seçeceğim. Arkadaşlar siz burayı hızlıca geçin. Ben şu anda sadece şeyden bakıyorum yani. Sadece merakımdan cevaplıyorum. Yoksa zaten baktım. Bu arada şu Jenny yazıyor ya. Büyük ihtimalle yani artık okullar açıldı ya. Herkes bizim okulda Blackpink'e taktı. Büyük ihtimalle Toca Boca da bunu fark etti. Çünkü yani Blackpink tüm ülkeyi demek yani az kalır tüm dünyayı saran bir şey yapıyor ya işte <laughs> anladınız. Orada da Jin diye biri vardı. Bence ondan esinlenerek yapılmış bir şey. Ben şu ve şu var. Ben normalde şu futbol topunu yani şuradaki şu futbol topunu da sevdim ama yani pastel renkler olmasını sevdim. Onun dışında bence kitaplar daha hızlı. O yüzden bunu seçeceğim. Bu arada burada özellikle böyle hızlı konuşuyorum. Burada bu. Ha, arkadaşlar bu arada galiba yeni yer gelecek. Ay bismillah. <laughs> Ekran döndü. Yeni yer gelecek ama büyük ihtimalle yeni saç modelleri de gelecek. Çünkü bakın şu Yani şu yoktu. Yani eşyalar da gelecek o yerle birlikte bence. Şöyle bir şey yoktu. Mesela bunun benzeri vardı ama bu yoktu. Şu da galiba yoktu. Yani bunun benzeri de galiba vardı da yok, yoktu ya. Hani şu zaten hiç yoktu ama şu en son gelen paketle birlikte gelmişti. Ama bu kıyafetlerin ve bu eşyaların hiçbiri yok. Çok heyecanlıyım. Hadi bay bay. Bu arada arkadaşlar ee, <laughs> bunlar büyük ihtimalle Instagram'a atarım. Ve şey de söyleyeyim, artık ben Instagram hesabıma daha çok şey gösteriyorum. O zaman yani daha ilgili gösteriyorum. O zaman <laughs> bay bay. Birazcık kısa tuttum, üzgünüm.